Ederim. O da size birkaç kelime söylemek istiyor. Buyurun Sayın Vekilim.
Sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Konuşmaktan sesim kısıldı, kusura bakmayın verdiğim rahatsızlıktan dolayı.
Gayet güzel.
Ee, sevgili başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Kadın Kolları Başkanımız sevgili Gülay bizi böyle ağırladı. Soma'da her zaman böyle çok sıcak bir kucaklaşma oluyor. Bu dostluk, bu dayanışma duyguları için öncelikle teşekkür ediyorum Soma'ya. Şimdi tabii çok önemli bir süreçten geçiyor ülkemiz. Çok keskin bir virajı döneceğiz. Bugün kaç gün kaldı? on üç gün kaldı herhalde. Artık geri sayım başladı. Çok önemli bir on üç gün. Şu anlamda çok önemli. Bakın her yayınlanan anket hayır oylarının giderek arttığını söylüyor artık. Bu çok net yani. En başından beri böyleydi ama şimdi farklı bir noktaya geldi. Hayır oyları önde ama bence hayır oyları bu anketlerde açıklananın da önünde. Neden daha düşük yansıyor? Çünkü kararsızız diyenler ne yazık ki korkudan ve üzerlerindeki baskıdan dolayı gerçek düşüncelerini anket yapan kişilere yansıtamıyorlar. Bu çok net. Bunu biz vatandaşla birebir görüşmelerimizde zaten alıyoruz. Bizim kulağımıza gelip kalabalıktan ayrıldıktan sonra yani ben işte bilmiyorum dedim, kararsızım dedim ya da kimseye söylemek istemiyorum ama sizinle paylaşmak istiyorum. Ben kesinlikle hayır vereceğim ama bunu kimsenin duymasını istemiyorum. Lütfen kimseyle paylaşmayın diyen insanlarla dolu. Hem Manisa hem de Manisa dışındaki gezdiğimiz bütün illerde aynı şey var. Bazı yerlerde baskı daha yoğun. Manisa'da tabii diğer illere göre belki daha rahatız. Çünkü e, yani hayır oranının çok yüksek çıkacağı bir il Manisa. Hatta bazı ilçelerimizde inanın yüzde seksen civarında hayır oyu çıkacak. Bu kadar net konuşuyorum. Şimdi bunu bütün kalbimle, yani bütün samimiyetimle paylaşıyorum sizinle. Şimdi bakın, yalnız bir tespit var, onu mutlaka yapmak zorundayız. Yani şu anda evet demek bu ülkede çok kolay ama hayır demek gerçekten yürek istiyor. Neden? Şimdi Soma'da bile görüyoruz. İşte buraya bakanlar geliyor. Efendim devletin bütün bütçesi aktarılıyor. Devletin resmi bütçesi yetmiyor. Örtülü ödenek aktarılıyor. Sınırsız, yani kesenin ağzı açılmış, vatandaşın kendi parası yine kendisinin kandırılması için kullanılıyor. Böyle bir garip bir durumla karşı karşıyayız. Yani vatandaşın parasıyla hovardalık yapan bir devletle, vatandaşın cebinden aldığıyla vatandaşa baskı kuran, zulüm eden ve bunu Onların kararını yanlış yolda etkilemek için, onları yanıltmak için açık açık kullanan bir devlet politikasıyla, devletin baskısıyla, devlet terörüyle, faşizmle karşı karşıyayız. Dolayısıyla hayır demek yürek istiyor tabii. Ama bizim yürekli vatandaşlarımız elbette ki var. Bunu açıkça söyleyenler var. Yine hayır verip bunu açıkça söyleyemeyenler var. Hepsini selamlayalım buradan. Şöyle bir nokta var. Bu son on üç günde bakın bazı vatandaşlarımız bu algıdan etkilenebiliyorlar. Aslında sandığa gitseler hayır oyu verecekler. Ama şöyle düşünüyorlar. Hani öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz bir şey var. Bu öğrenilmiş çaresizlik aslında en tehlikeli şey. Bu algının sandığa yansıması için yaratılmış bir çaresizlik ne yazık ki vatandaşımızda öğrenilmiş çaresizliğe dönüyor. Nedir bu şey? İşte efendim nasılsa hayır çıkacak, ben sandığa gitmesem de olur. Bakın bu çok tehlikeli bir şey. Bu kesinlikle uzak durmamız gereken bir düşünce. Hayır çıkacak bile olsa ki kesinlikle hayır çıkacak. O hayır oranının yüksek olması, en yükseklere çıkması, açık ara önde çıkması için bütün vatandaşlarımızı sandığa gitmeye davet ediyoruz. Gidemeyenler lütfen ilçe örgütlerimize, partimize başvursunlar. Bu konuda çalışan çok sayıda sivil toplum kuruluşu, çok sayıda gönüllü vatandaşımız var. Lütfen gidemeyecek olanlar, hasta olanlar, yaşlı olanlar mutlaka onlar dahi yardım istesinler, sandığa gitsinler ve o kutsal vatandaşlık görevini yerine getirsinler. Yine bu öğrenilmiş çaresizliğin bir başka kesimdeki etkisi de şöyle. Onlar da şuna inandırılıyorlar, işte bu devlet gücüyle her yerde mesela evet asılı, asılı büyük pankartları gördüklerinde haliyle vatandaşımız haklı olarak bu güçten etkileniyor. Etkilenenler olabiliyor. Herkes etkilenmiyor ama şöyle düşünüyorlar, yani ben gitsem ne olacak sandığa? Yani işte bu devlet gücüyle bak pankartlar evet de daha büyük, işte yemek de dağıtıyor, bilmem ne yapıyor, para da dağıtıyor. Evet çıkar, benim işte hayır oyumun çok bir anlamı olmaz. Bakın bu da çok tehlikeli. Bu çok tehlikeli, aman bu öğrenilmiş çaresizlikten, yani bu devlet gücüyle bize öğretmeye çalıştıkları, baskıyla yaratmak istedikleri bu öğrenilmiş çaresizlik duygusundan derhal kurtulup son on üç günde silkelenip hem oy kullanmaya gidip hem etrafımızdakileri götürüp hem de sandıklara hep beraber sahip çıkmamız lazım. Önümüz aydınlık, tünelin sonu göründü. Kesinlikle hayır çıkacak. Hiçbir yandaş medyanın aldatmasına, yalanlara, dolanlara, baskıya, zulme inanmayın. Direnin. Çünkü direnenler kazanacak sevgili arkadaşlar. Direnenler kazanacak, biz kazanacağız, Soma kazanacak. Hepinize çok teşekkür ederim.
Merhaba sevgili seyirciler. Şu anda yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Manisa Milletvekilimiz Tur Yıldız Biçer var. Öncelikle Soma'mıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Soma'da olmaktan her zaman çok mutlu oluyorum. Sevgiyle selamlıyorum Somalıları.
Efendim bugün Soma'ya geldiniz ve bir dizi ziyaretlerde bulunacaksınız, esnaf ziyaretlerinde. Bugünle ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün e, ilk kadın kollarımızla birlikte çok kalabalık bir gönüllü ekiple Soma'ya geldik. E, Soma'da saha çalışması yapacağız. Vatandaşlarımızla buluşacağız. E, göz göze, gönül gönüle olacağız ve son kalan bu on üç günde e, bu devlet tarafından yaratılmaya çalışılan ve vatandaşımızın bir kısmında ne yazık ki hani öğrenilmiş çaresizlik duygusu yaratılarak bu baskının hissediliyor oluşuna bir anlamda engel olmak için onlara bu algı yanılmalarından e, uzak durmaları, bunların hepimiz için, ülkemiz için, memleketimiz için, çocuklarımızın geleceği için e, tehlikeli bir algı olduğunu anlatmaya çalışacağız birebir olarak.
E, peki efendim, şimdi on altı Nisan'da bir referandum e, oylaması var. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Çalışmalarınız nasıl?
Şimdi çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Şöyle bir durum var. Bakın, hayırı halk örgütlüyor ülkemizde. Bu çok önemli bir şey. Yani kendiliğinden halk tarafından örgütlenmiş bir hayır var. Çok büyük bir hayır. O oran çok büyük. Çok büyük. Ne yazık ki anketlere demin söylediğim gibi bu baskıdan, e, korkudan dolayı, bu sindirilmişlik duygusundan dolayı vatandaşın üzerinde her dakika hissettiği o korkudan dolayı anketlere tam olarak yansıyamayan çok büyük bir hayır oranı var. Bunu biz gözümüzle görüyoruz. Dediğim gibi bu anketlere çeşitli nedenlerden dolayı yansımıyor. Hayırı halk örgütlüyor dedik. Oysa devleti tamamen devlet gücüyle, vatandaşın verdiği vergilerle, devletin resmi kaynakları aktarılarak evet denmeye zorlanıyor vatandaş. Resmi kaynaklar da yetmiyor. Tamamen denetlenemez olan örtülü ödenekten para kullanılıyor. Bakın, bu örtülü ödenekten son iki ayda, yani Ocak ve Şubat ayında referandum dendikten sonra harcanan para iki bin on altı yılında on iki ayda harcanan toplam paranın yarısı kadar. beş yüz milyar gibi bir para harcandı örtülü ödenekten. Şimdi sormak istiyorum buradan Somalılara. Bakın, örtülü ödenekten beş yüz milyar lira harcanıyor sevgili Somalılar. Bu Soma'ya nasıl yansıdı? Yani Soma'ya herhangi bir yatırım oldu mu? Siz bu beş yüz milyarı hissettiniz mi? Yaşantınızda herhangi bir düzelme oldu mu? Refah düzeyiniz arttı mı? E, kişi başına düşen milli geliriniz arttı mı? İşsizliğiniz bitti mi? Yoksulluğunuz bitti mi? Çiftçinin, köylünün, işçinin problemi bitti mi? Taşeron işçinin problemi bitti mi? Yani bitmedi, bunların hiçbirisi bitmedi. Peki bu para nereye gitti o zaman? Bu para hepimizin cebinden çalınan para.
Ve denetlenemez bir para. Bu parayı Ocak ve Şubat ayında işte efendim büyük pankartlar için harcadılar. Bu gücü, korkuyu arttırmak için kullandılar. Bunu baskı için kullandılar. Ama vatandaşımız bunu görüyor. Vatandaşımız bunu görüyor. Oysa hayırı tamamen gönüllerinde büyüttü halk. Ee, anayasa görüşmeleri mecliste devam ederken o süreçten bile başlamış, çok erken başlamış gönüllü bir süreç. Gözlerden gönüllere aktarılan enerjiyle büyüdü. Ee, önüne geçilemeyecek bir güç oldu. Ee, ve geçemeyecekler. Kesinlikle hayır çıkacak.
Evet.
Kesinlikle hayır çıkacak. Manisa'da da yüzde seksene yakın oranda hayır çıkacak. Bu kesin yani.
Peki Manisa genelinde nasıl? Manisa, Soma, Kırkağaç, o genelde bir şey söyleyebiliyor musunuz?
Şimdi Manisa genelinde ilçeler arasında tabii değişiyor oranlar.
Hı hı.
Bazı ilçelerimizde gerçekten çok yüksek oranda, dediğim gibi yüzde seksen oranında, ama bütün ilçelerimizde hayır çıkacak, o ayrı bir şey, ama belli ilçelerimizde özellikle tavan yapacak.
Evet.
Hani bunu da söylemekten tabii çok mutluluk duyuyorum. Yalnız bir konu var, onu at, e, söylemeden geçmek istemiyorum. Vatandaşlarımız bu on üç kalan on üç günü lütfen çok iyi değerlendirsinler.
Hı hı.
Dediğimiz gibi bu bir halk örgütlenmesi. Yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi seçimi değil. Biz memleketimizi sevdiğimiz için yollardayız, Soma'dayız, vatandaşımızla buluşuyoruz. Biz de herhangi bir vatandaş olarak buradayız aslında. Dağıttığımız broşürlerde partimizin amblemi bile yok. Yani bu konu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da herhangi bir partinin meselesi değil. Bu bir memleket meselesi. Bütün vatandaşımız gibi aynı noktadayız. Lütfen onlar da bulundukları mecralarda ulaşabildikleri herkese bu enerjiyi aktarsınlar ve sandığa gitme oranının yüksek oranda olması için yani herkes bence olağanüstü bir çaba harcasın. Çünkü bazı vatandaşlarımız şöyle düşünebiliyorlar ki bunu rastlıyoruz. Hani benim oyumdan ne olur diyorlar. Ha, bu çok tehlikeli bir yaklaşım. Bir oy çok önemli bir şey. Herkesin oyu çok kıymetli. Bütün oylar birbirine eşit zaten. Yani Cumhurbaşkanı'nın da bir oyu var, Başbakan'ın da bir oyu var, Soma'daki bir vatandaşımızın da bir oyu var. Dolayısıyla o bir oy çok kıymetli. Bunu önemseyip bu düşünceyi, duyguyu aktararak bu on üç günü geçirmek bence en önemlisi. Biz e, direnenler kazanacak diyoruz. Direniyoruz, biz kazanacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Somalı hemşerilerime en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Hı hı.
İnşallah on altısından sonra böyle aydınlık bir Türkiye'de, rahat bir nefes aldığımız bir Türkiye'de, e, Soma'da e, güzel günlerde, kutlama günlerinde buluşalım istiyorum.
Hı hı. İnşallah efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.